Bonjour. Bu video serisinde Gramer Progresif kitabını birlikte çözeceğiz. Özet konu anlatımları paylaşacağım bu serinin amacı A1, A2 seviyesindeki bütün gramer konularını bitirmek ve birlikte gramer alıştırmaları çözmek. Kitabın linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden 42. üniteyle devam edelim. Ünitemizin ismi Je vais à Rome, tu vas à Londres. Ben Roma'ya gidiyorum, sen Londra'ya gidiyorsun. Bu ünitede birlikte gitmek anlamına gelen aller fiiline odaklanacağız. Aller her ne kadar sonu er ile bitse de üçüncü grup düzensiz bir fiil. Çekimini birlikte inceleyelim. Je vais, tu vas, il va. Gördüğünüz gibi fiil çekimimiz giderek kısaldı. Nous'ya geçtiğimizde birinci grup bir fiilmiş gibi bir ONS ekliyoruz. Nous allons. Aynı mantıkla vous'da da bir özet ekliyoruz. Vous allez. Il'de ise yine düzensiz bir çekim görüyoruz. Ils vont. Tekrar okuyorum. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Burada özellikle ils vont üzerine biraz durmak istiyorum. Çünkü bu formda birkaç tane fiil çekimi öğrendik. Birbirine karıştığı için hatırlatmakta fayda gördüm. Olmak anlamına gelen être fiilimizde ils sont, sahip olmak anlamına gelen avoir fiilimizde ils ont, yapmak anlamına gelen faire fiilimizde ils font ve gitmek anlamına gelen aller fiilimizde ils vont çekimlerini görüyoruz. Ils sont, ils ont, ils font, ils vont. Aller fiili bir yere gitmek anlamına gelir. Yani fiilin kendisi bir yönelme içerir. Bir yere gitmek, İstanbul'a gitmek, Fransa'ya gitmek, işe gitmek, kütüphaneye gitmek örneklerinde olduğu gibi. Bundan dolayı yönelme anlamını katacak belirli prepozisyonlarla birlikte kullanılır. Bu prepozisyonları aslında bir önceki videolarda ele almıştım ama hatırlatmak için kısaca bir özet yapacağım. Söz konusu ülkeler olduğu zaman au prepozisyonunu maskülen tekil ülkelerde kullanırdık. Le Canada, maskülen tekil bir ülke. Je vais, ben gidiyorum. Au Canada, Kanada'ya. Ben Kanada'ya gidiyorum.
Buradaki au cümleye bir yönelme anlamı katıyor. Söz konusu feminen tekil ülkeler olduğunda en prepozisyonunu kullanırız. Örneğimiz La Turquie, Türkiye. Tu vas en Turquie. Sen gidiyorsun Türkiye'ye. Sen Türkiye'ye gidiyorsun. Tu vas en Turquie. Ve çoğul olan ülkelerde maskülen feminen ayırt etmeksizin sonunda X olan au prepozisyonunu kullanırız. Örneğimiz Les États-Unis, Amerika Birleşik Devletleri. Elle va aux États-Unis. O Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Elle va aux États-Unis. Eğer ki biz ülkelerden değil de ülke haricindeki bir yerden bahsediyorsak karşımıza çıkan prepozisyonlar au, à la ve aux prepozisyonları. Maskülen tekil bir yerden bahsediyorsak au prepozisyonunu kullanırız. Örneğimiz le cinéma. Sinema. Nous allons au cinéma. Biz sinemaya gidiyoruz. Nous allons au cinéma. Feminen tekil yerlerden bahsediyorsak à la prepozisyonu kullanmamız gerekir. Örneğimiz la boulangerie, fırın. Vous allez à la boulangerie. Siz fırına gidiyorsunuz. Vous allez à la boulangerie. Eğer bahsettiğimiz yer çoğul bir yerse bu sefer sonunda X olan au prepozisyonunu kullanırız. Örneğimiz les toilettes, tuvalet. Elles vont aux toilettes. Onlar tuvalete gidiyor. Elles vont aux toilettes. Bunlara ek olarak eğer bir şehirden bahsediyorsak şehirlerin artikeli olmadığı için sadece à prepozisyonunu kullanırız. Hemen örneğimize bakalım. Paris, Paris, je vais à Paris. Ben Paris'e gidiyorum. Je vais à Paris. Eğer birinden bahsediyorsak, birinin mekanından bahsediyorsak chez prepozisyonunu kullanırız. Örneğimiz le dentiste, diş hekimi. Tu vas chez le dentiste. Sen diş hekimine gidiyorsun. Onun mekanına gidiyorsun. Onun muayenehanesine gidiyorsun bağlamında chez prepozisyonunu görüyoruz. Tu vas chez le dentiste. Kısaca bir özet yapacak olur isek, ülkeler ve ülke haricindeki yerlerde gördüğümüz gibi feminen tekilde bir farklılık var. Maskülen tekilde ikisinde de au diyorum ama feminen ülkelerde à la demiyorum. Yani je vais à la Turquie yanlıştır. Je vais en Turquie demem gerekecek. Ama ülke haricinde bir yerden bahsediyorsam à la prepozisyonunu kullanıyorum. Çoğullarda ise yine karşıma au çıkıyor. Bu iki tablodaki tek fark feminen singulier, feminen tekil için geçerli.
Şehirlerle birlikte à prepozisyonunu kullanıyoruz. Kişilerle birlikte ise chez prepozisyonunu kullanıyoruz. Bu konuyu epey detaylı olarak birkaç videoda ele almıştım. Detaylara göz atmak isteyenler için bu videoları yorum kısmına sabitleyeceğim. Evet, gidiyorumu öğrendik. Hangi prepozisyonlarla belirttiğimizi öğrendik. Şimdi ise birlikte ulaşım araçlarını cümlelerimize nasıl entegre edebiliriz ona birlikte bir bakalım. Öncelikle bu ulaşım araçlarının Fransızcalarını öğrenerek başlayalım. Une voiture. Une voiture, araba. Un train. Un train. Tren. Un avion. Un avion. Uçak. Un métro. Un métro. Metro. Bu taşıtların ortak özelliği bizim bunları içine girerek kullanmamız. Bu durumda Fransızca'da arabayla, trenle, uçakla, metroyla yani içine girebildiğimiz bir taşıtla bir yere gidiyorsak en prepozisyonunu kullanmamız gerekecek. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Je vais au travail en voiture. Je vais au travail en voiture. İşe gidiyorum arabayla. Il va à Paris en train. Il va à Paris en train. O Paris'e gidiyor trenle. On va à Rome en avion. On va à Rome en avion. Biz Roma'ya gidiyoruz uçakla. Elles vont au campus en métro. Elles vont au campus en métro. Onlar kampüse gidiyor metroyla. Bir de içine giremediğimiz başka ulaşım vasıtaları vardır. Ulaşım vasıtalarının içine giremeyiz ama üstünde oluruz. Peki bunlar neler? Örneklerimize bakalım. Un pied. Un pied, ayak. Un vélo. Un vélo, bisiklet. Une moto. Une moto, motosiklet. Un cheval. Un cheval, at. Ulaşım vasıtalarıyla birlikte en değil à prepozisyonunu kullanırız. Örneklerimizi inceleyelim.
Je vais chez mon ami à pied. Je vais chez mon ami à pied. Arkadaşıma gidiyorum ayakla, yani yürüyerek. Yürüyerek demek için Fransızca'da à pied diyoruz. Devam ediyorum. Elle va à la bibliothèque à vélo. Elle va à la bibliothèque à vélo. O kütüphaneye gidiyor bisikletle. Vous allez chez votre ami à moto. Vous allez chez votre ami à moto. Siz arkadaşınıza gidiyorsunuz motosikletle. Il va au château à cheval. Il va au château à cheval. O şatoya gidiyor atla. Evet, böylece konu anlatımımızı bitirmiş olduk. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu arada artık kanalımda katıl butonu da aktifleşti. Şu aşamada bu üyelere özel bir içerik sunamıyorum. Ama eğer çalışmalarımı desteklemek isterseniz katıl butonuna tıklayabilirsiniz. O zaman kitabımızın 105. sayfasına geçelim ve örneklerimizi birlikte çözelim. Exercice 1. Répondez aux questions selon le modèle. Sorulara cevap verin modele göre. İlk sorumuz Vous allez à Varsovie ou à Poznan? Varşova'ya mı gidiyorsunuz yoksa Poznan'a mı? Cevap olarak ne demiş? Je vais à Poznan. Burada öncelikle bize verilen seçeneklerden herhangi birini tercih ettik. Burada Poznan tercih edilmiş. Sonrasında Poznan'a gidiyorum dedik. Je vais à Poznan. Epey basit bir alıştırma. Bu alıştırmada dikkat etmemiz gereken şey aslında sorularda kullanılan prepozisyonlar. 2 ile devam ediyorum. Vous allez à la mer ou à la montagne? Vous allez à la mer. Siz denize mi gidiyorsunuz? Ou yoksa à la montagne. Dağ mı? Denize gidiyorum diyelim. Je vais à la mer. Je vais à la mer. A ve la yan yana geldi. Herhangi bir değişiklik olmadı. Vous allez au cinéma ou au théâtre? Vous allez au cinéma. Siz sinemaya mı gidiyorsunuz? Ou au théâtre. Yoksa tiyatroya mı? Tiyatroya diyelim. Je vais. Ben gidiyorum. Au théâtre.
Maskülen bir isim değil mi? Bundan dolayı A ve L birleşti ve bir O yarattı. Dörde geçiyorum. Vous allez au restaurant ou à la cafétéria? Vous allez au restaurant. Siz restorana mı gidiyorsunuz? Ou à la cafétéria? Yoksa kafeye mi? Restorana diyelim. Je vais au restaurant. Ben gidiyorum restorana. Restaurant kelimesi maskülen, A ve L birleşti ve bir O yarattı. 5. Vous allez en Espagne ou au Portugal? Vous allez en Espagne. Siz İspanya'ya mı gidiyorsunuz? Ou au Portugal? Yoksa Portekiz'e mi? Dikkat edelim, burada bir ülke kullandığımız için à l'Espagne gibi bir form görmedik. Espagne feminen bir ülke olduğu için en prepozisyonunu tercih ettik. İspanya'ya gidelim. Je vais en Espagne. Son sorumuz, vous allez à Grenade ou au Cordoue? Vous allez à Grenade. Granada'ya mı gidiyorsunuz? Ou à Cordoue? Yoksa Cordoba'ya mı? Cordoba diyelim. Je vais à Cordoue. Voilà. 2 ile devam edelim. Complétez selon le modèle, donnez votre emploi du temps. Modele göre tamamlayın, kendi programınızı paylaşın demiş. Emploi du temps, program demek. Burada uygun prepozisyonları biz tercih edeceğiz. Bu da işin zor kısmı. Le matin, sabahları, je vais à l'université. Üniversiteye giderim. À midi, öğlenleri, kafeterya, kafeteryaya giderim diyeceğiz. Je vais, bu kelimemiz feminen bir kelime olduğu için à la dedik. Je vais à la cafétéria. L'après-midi, öğleden sonra Marie, Marie'ye gidiyorum diyeceğiz. Marie bir insan ismi. Onun mekanına gidiyorum, onun evine gidiyorum bağlamında kullanmamız gereken prepozisyon chez. Je vais chez Marie. Je vais chez Marie. À 18 heures, yani akşam saat 6'da piscine, havuz, havuza gidiyorum dememiz lazım. Je vais, piscine feminen bir kelime, à la piscine dememiz gerekiyor. Je vais à la piscine. Le soir, akşamları sinema. Ben gidiyorum. Je vais Sinema maskülen bir isim. Le cinéma. Bundan dolayı au cinéma dememiz gerekiyor. Je vais au cinéma. Benzer bir programı da biz sağ tarafa yazacağız. O zaman başlıyorum. Le matin, sabahları, je vais, gidiyorum, à la boulangerie, fırın. Le matin, je vais à la boulangerie. Sabahları fırına gidiyorum. À midi, öğlenleri nereye gideyim? Restorana gidelim. Je vais, le restaurant olduğu için au dememiz lazım. Au restaurant. Je vais au restaurant. Öğleden sonra l'après-midi dedeme gidiyorum diyelim. Je vais, bir insandan bahsettiğim için chez prepozisyonu kullandım. Chez mon grand-père. L'après-midi, je vais chez mon grand-père. Ve son olarak akşamları da tiyatroya gidiyorum diyelim. Ne güzel hayat. Le soir, je vais le théâtre olduğu için dememiz gereken şey au. Au théâtre. Je vais au théâtre. 3 ile devam edelim. Complétez selon le modèle. Modele göre tamamlayın. Burada aller fiilinin çekimini iyi bilmemiz gerekiyor elbette. 1 ile başlayalım. Notre fils, oğlumuz, va, gidiyor, aux États-Unis, Amerika'ya. O New York'a mı gidiyor diye soracağız. Dolayısıyla ne diyoruz? Il va à New York. Il va à New York. No. Hayır. Boston'a gidiyor diyeceğiz. Il va. No. Il va à Boston. 2 ile devam ediyorum. Rachel bir kadın ismi. İngiltere'ye gidiyor diyeceğiz. Rachel tekil olan elle olduğu için ne diyorum? Va. Rachel va en Angleterre. Rachel İngiltere'ye gidiyor. Londra'ya mı gidiyor? Elle va à Londres. Elle va à Londres. Manchester'a gidiyor diyeceğiz. Elle va À Manchester. 3 ile devam ediyorum. Ce soir, bu akşam, nous au restaurant. Biz restorana gidiyoruz. Nous allons. Biz gidiyoruz. Nous allons au restaurant. Siz Pietro restoranına mı gidiyorsunuz? Vous allez. Vous allez chez Pietro? Non. Hayır. Biz gidiyoruz Lülü. Lülü isimli restorana diyeceğiz. Nous allons. Nous allons chez Lulu. 4. Les voisins. Komşular à la montagne. Dağa gidiyorlar diyeceğiz. Üçüncü çoğul şahıs. Çoğul olan il gibi düşünüyoruz. Bundan dolayı ne demem lazım? Vont. Les voisins vont à la montagne. Ils à l'hôtel. Onlar otele mi gidiyorlar? Ils vont à l'hôtel. Non. Hayır. Chez des amis. Arkadaşlarına gidiyorlar diyeceğiz. Ils vont chez des amis. Dörde geçelim. Complétez avec aller et à la, au, à l'apostrophe ou chez. Bu sefer hem fiili çekimleyeceğiz hem de uygun prepozisyonu kullanacağız. İlk örneğimiz Quand je vais à Paris, ben Paris'e gittiğimde je vais à l'hôtel Luxor. Luxor oteline giderim. Paris bir şehir olduğu için A prepozisyonu kullandık. L'hôtel bir H harfiyle başladığı için A L apostrof formunu kullandık. 2 ile devam ediyorum. Quand tu mer. Sen denize gittiğinde. Quand tu vas, sen gittiğinde denize diyebilmek için prepozisyona ihtiyacımız var. Mer feminen bir kelime. Onun için ne diyorum? À la mer. Quand tu vas à la mer, sen denize gittiğinde camping des Mimosas. Mimosa kampına gidersin diyeceğiz. Tu vas, camping maskülen bir kelime. Onun için o prepozisyonunu koyduk. Tu vas au camping des Mimosas. Devam edelim. Quand Jean montagne. Jean dağa gittiğinde, quand Jean va Il va, ondan dolayı quand Jean va. Dağ anlamına gelen montagne feminen bir kelime. Onun için ne dememiz lazım? À la. Quand Jean va à la montagne, Jean dağa gittiğinde son ami Pierrot, arkadaşı Pierrot'a gider diyeceğiz. Il va, bir insandan bahsettiğimiz için hangi prepozisyon kullanıyoruz? Chez. Il va chez son ami Pierrot. 4. Quand mes enfants campagne. Çocuklarım köye gittiğinde. Mes enfants burada çoğul olan il gibi düşünüyoruz. Onun için vont. Quand mes enfants vont campagne. Feminen bir isim. Onun için à la campagne. Quand mes enfants vont à la campagne, leur oncle Pierre. Pierre amcalarına giderler diyeceğiz. Ils vont. Yine bir insan ismi. Onun için ne diyorum? Chez. Ils vont chez leur oncle Pierre. 6 ile devam ediyorum. Quand Julia Venise. Julia Venedik'e gittiğinde dememiz lazım. Quand Julia va, Venise bir şehir ismi. Onun için sadece A koyuyoruz. Quand Julia va à Venise, Pension Flora. O Flora isimli pansiyona gider dememiz lazım. Elle va, pansiyon feminen bir kelime. Onun için ne diyoruz? À la. Elle va à la pension Flora. 7. Quand nous Londres. Biz Londra'ya gittiğimizde, quand nous allons Londres yine bir şehir ismi. Onun için à prepozisyonu koyuyoruz. Quand nous allons à Londres, biz Londra'ya gittiğimizde Auberge Sweet Shadow, Sweet Shadow isimli hostele gideriz diyeceğiz. Nous allons, biz gideriz. Auberge sesli harfle başlayan bir kelime. Bundan dolayı à l'auberge dememiz gerekecek. À l'auberge Sweet Shadow. Sweet Shadow isimli hostele gideriz. Son örneğimize birlikte bakalım. 5. Complétez selon le modèle. Modele göre tamamlayın. Burada hem fiilimizi çekimleyeceğiz, hem uygun prepozisyonu yazacağız ve beraberinde ulaşım vasıtalarıyla kullanılan prepozisyonları da unutmayacağız.
Örneğimiz je vais au bureau. Ben büroya gidiyorum. En voiture, arabayla. İçine girebildiğimiz vasıtalar için en, üstünde gittiğimiz vasıtalar için ise à prepozisyonlarını kullanırdık. Devam edelim. O zaman 2 ile başlıyorum. Tu vas, sen gidiyorsun. Piscine, havuz, maskülen bir kelime. Tu vas à la piscine, sen havuza gidiyorsun. Peki nasıl? En métro, metroyla. Elle, Lisbonne. O Lizbon'a gidiyor. Elle va, Lizbon bir şehir ismi. Onun için ne diyorum? À. Elle va à Lisbonne. Peki nasıl gidiyor? Trenle diyeceğiz. Trenin de içine girebiliyoruz. Onun için en. En train. Devam ediyorum. 4. Nous, Brésil. Biz Brezilya'ya gidiyoruz diyeceğiz. Nous allons. Brésil bir ülke ismi ve maskülen bir ülke. Onun için ne diyorum? Au. Nous allons au Brésil. Uçakla. Uçağın da içine girebiliyoruz. En avion. Nous allons au Brésil en avion. 5. Vous, Pologne. Siz Polonya'ya gidiyorsunuz. Vous allez Pologne. Feminen bir ülke. O halde kullanacağımız prepozisyon en. Vous allez en Pologne. Car. Car hem at arabası hem de otobüs anlamına gelen bir kelime. İçine girebiliyoruz. En car. Ve son örneğimiz elles, école. Onlar okula gidiyor dememiz lazım. Elles vont. École sesli harfle başlayan bir kelime. Onun için ne diyorum? À l'école. Elles vont à l'école. Pied. Yürüyerek. Yürüyerek derken hatırlayacağımız gibi kullanmamız gereken prepozisyon à. Elles vont à l'école à pied. Evet, bu üniteyi de tamamlamış olduk. Bu üniteyle birlikte Fransızca'da birinci grup fiiller, ikinci grup fiiller, dönüşlü fiiller ve düzensiz fiilleri présent, şimdiki zaman için inceledik. Bu videodan sonra artık Fransızca'da zamanlar konusuna odaklanacağız. Ama o konuya geçmeden önce présent'da fiil çekimini oturtmak, hele hele 3. grup ileride çok da zorluk çekmemek için çok çok önemli. Bunu sadece benim hazırladığım videolarla yapabilmeniz birazcık zor. Bu videolar size sadece biraz yol gösterebilir. Ama tavsiyem bu videoların haricinde de bol bol video izlemeniz, dinlemeniz, okumanız ve yazmanız. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.